Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynayacağız. Oynuyoruz yani. Evet, Pekka 3 olmuş. En son çektiğimde bayağı oldu galiba. Hatırlamıyorum ama şu an hatırlamıyorum. Evet, bir video göstereceğim. Şuradan iksirlerimizi basalım ve Pekka 3 oldu. Şuradan da gösterelim. Pekka 3 arkadaşlar, gördüğünüz üzere Pekka 3, Ejder 3. Golem, Walker falan büyüklerim biraz kötü gibi ama onları da basacağım yani en kısa sürede. İksir biriktiriyordum deprem büyüsünü açmak için. Ve o da zaten gördüğünüz üzere hazır. Evet, bunları bas. Pekka atılması herhalde küçük ejder isterim ben ejder. Böyle. İki türlü de yazabilirsiniz yani. Gerek ejder isterim ben bir tane. Şöyle. Evet. Güzel. Tamam. Şey, yani atam olursa çok güzel olur. Altını neye biriktiriyorsun derseniz, altını bilmiyorum yani, öylesine biriktiriyorum. Şimdi ona da basmayacağım ben belediye daha çok erken basmak için. Çünkü daha her şey full değil. Derken büyücü kulelerinden bir tanesine basabilirim. Okçu kulelerine de basabilirim. Okçu kuleleri bayağı etki yapıyor. Ben okçu kulelerine basabilirim. Buradan gördüğünüz üzere büyülere basacağım. Ardından büyücüye de basarım. Büyücüyü basabilirim de basmayabilirim de, daha emin değilim arkadaşlar. Bu arada da Ramazanımız mübarek olsun. Oruçlu oruçlu video çekmek de bayağı zor. Bir video daha gelecek en kısa sürede. Hemen bugün içerisinde bir video daha atacağım. Oo, bayağı 4 gün falan var. Zaten kara büyü fabrikası 6 günden mi ne başlamıştı? 4 gün inmiş. İyi, 2 gün olmuş basalı ya da bir gün. 5 gün, evet 5 gün dün basmıştım. 5 gün bilmem bilmem kaç saat de olabilir, hatırlamıyorum, bayağı oldu arkadaşlar. Hava savunması kalmış. Hava savunması da bittikten sonra zaten bir şey kalmayacak. Onun da sesini kısayım böyle bayağı. Gördüğünüz üzere kupam 1934 yaptım. Ve tabii ki de onu geliştireceğim yani 2000'e çıkartacağım. Şimdiye kadarki zaten en iyi kupa şu anda ben yaptım yani, benim yaptığım en iyisi zaten bu.
Her şey sıfırlandı. Herkesin tabii ki de gitmişti yani. Yani ligler falan gittiydi böyle. Bayağı şey olmuştu. Tabii ben buraya saldırsam üçleyemem. Nereden baksanız üçleyemeyecek şekilde duruyor yani. XA, MXA var benim. Devler baştan yatar. İksiri güzel, altını kötü, kupası 24 idare eder. Kara iksiri bayağı kötü, ondan dolayı saldırmak istemiyorum arkadaşlar. Diğer türlü saldırırdım ama kara büyüsü kötü ya. Yani çoğu şey kötüydü ganimet. Ben şimdi ganimet için saldıracağım. Bir tane de size tekrar göstereceğim tabi. O kadar gelişmiş şeyleri nasıl saldırırım bilmiyorum yani. Belediye 8 çıksa karşıma. Ganimet kötü bunun da ya yine. Hem de kupası da düşük. Şöyle kara iksiri 800 civarında. Duvarlarının hepsi 7. Birkaç tanesi 8. Büyücü kuleleri kötü. Havanları kötü. Belediye 8'e göre. Büyük ihtimalle yeni basmış. Topları 9. Bir tanesi 10. Okçu kulelerinden bir tanesi 9. Diğerlerinin hepsi 8. Yani nereden saldırırım? Nereden saldırsam? Nereden saldırsam? Havanların hepsini de yükseltmiş. Devle saldırmak istiyorum. Devler. Etrafta şeyler olmadığına göre devlerle şuradan saldırayım. Niye oraya topladı ben onu da görmedim. Benim büyüler arkadaşlar. Büyüler olmayınca bayağı kötü oldu işte. Her şey büyülerden dolayı gitti ya. Büyüler bayağı kötü oldu arkadaşlar. Belki bu yıldızdan, bu savaşta yani 3 yıldız alamayabilirim. Yani emin değilim çünkü büyülerim olmadığı için devlerin gene anında gitti yani gördüğünüz üzere. Elimden geldiği kadar göstermeye çalışacağım ve 3 yıldız alamayacağımı bildiğim için bir yıldız olsa almaya çalışacağım yani. Şimdi iksirlerim olsaydı üçlü yani hepsinin canı fulldü devlerin. Devlerin hepsi şeydi. Oo, hemen barbar kralı basayım. Oo. Hadi lütfen. Hadi lütfen. Oo, bir yıldız tamam, bir yıldız garanti. Ondan sonrası gereksiz zaten. Belki belediyeyi de alırsam 2 yıldız garantilir mi? 2 yıldız hadi lütfen. Barbar kralı oyalaya koysun ve 2 yıldız. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar 2 yıldız aldım. 3 yıldız garanti alırsınız da benim iksir yok. İksir de bayağı etki yapıyor yani. Şu anda ganimetimde hiçbir şey yok yani. Kupa olmuş. Kupa yine iyi yani. Kupa da bayağı iyi oldu şu an arkadaşlar. Bakayım büyüler hala çıkmadı. Büyüler çıka koysun. Elmasım yok. Elmas olmayınca da o kötü oldu.
14 dev, 16 büyücü, 2 okçu, 8'de Valkyrie ile üçleyebilirsiniz arkadaşlar. Belediye 8, belediye 8'leri, 7'leri, 6'ları. Zaten 6'lar çok basit. 7 8'ler falan çok kolay oluyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada kaybettiğim 2 gün önce %47 almışım. Onda da 200 okçu yani. Okçularla da bir şey yapılmaz. Onun haricinde kaç? Onda da 24 kaybetmişim. Bayağı iyi kaybetmişim. Ama onun haricinde de yok. En son size göstermek istediğim iki tane falan göstermek istediğim var size. Tekrar. Azıcık hızlı hızlı olsun arkadaşlar. Valkyrie'leri attım, orada iksiri kötü gitti. Sabah yapmıştım galiba bu savaşta, hatırlamıyorum. Dün akşam yapmış olabilirim. Pekka 4. Benim de 3 oldu zaten. O klan kalesine attığım zaman benim de 4 olarak gidecek. Pekka bayağı iş gördü. Pekka'nın zaten canı hiç gitmedi denilebilir yani. Bayağı canı vardı Pekka'nın. Orada Pekka'nın gitmesi kötü oldu yani, geriye hızlıca. Gitmesi de bayağı iyi olurdu. Devler zaten yaşamadı. Devler orada Barbar Kral'ın öfkesini erken bastı. Yani hızlıca bitireyim diye vakit kısıtlıydı. Hızlıca bitirmek için yaptım tabii ki de. Bayağı da iyi işe yarıyor yani. Bir şey kalmadıysa adamların saldıracakları. Gördüğünüz üzere Pekka'nın son anda bomba patlamasıyla canı azaldı. Diğer türlü canı full denilebilecek derece. Pekkan falan yaşıyordu yani. Bayağı iyi saldırmıştım. Barbar Kralım da bayağı iyiydi yani. Onun da canı fulldü. Bir tane daha göstereyim. Savunma günlüğünde yani savunmada genellikle kaybediyorum. Çünkü adamlar güçlü saldırıyor. Pekka ile saldırıyorlar. Belediye 9'lar saldırıyor genellikle bana arkadaşlar. Bu adam saldırmış, 0 alıp direktmen çıkmış yani adam bana. Bir tane de evet şu. 45 dakika kalmış ezanına. İftarı tabii ki de herkes iple çeker yani, iftarı da bayağı herkes bekler. Devleri yine saldım orada. Barbar Kral'ın önüne salmam biraz kötü oldu. Bir tane devrime mal oldu ama olsun yani. Bir dev gitti ama bayağı kötü oluyor ya bir dev olsa. Okçuları da salmıştım orada, ikisini halletsin diye. Bir tane de büyücü salmıştım şuraya. Gösteremedim ama olsun yani. Elimden geldiği kadarını göstermeye çalışacağım. Valkyrie'ler bayağı iş görüyor arkadaşlar. Hala elimde bir tane şey varken, canı varken diyeceğim, onu da harcamışım. Barbar Kralı burada harcamamaya çalıştım. Harcadım mı? Yani kullandım mı kullanmadım mı emin değilim şu anda. Hatırlamıyorum, bunu da sabah yaptım. Evet, kullanmamışım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar belediye 7, 6. Yani ben kupaya çalışıyorum genellikle, kupayla yükselteyim diye. Kupa aldıkça zaten ilerlemesi kolay oluyor. Şu yıldız bonusları da sabah harcadım, 5 saat vermiş.
Oo, bir dahaki saat, bir dahakine 4 saat kalmış. 5 saatlik koruma veriyormuş. Benim 4 saatlik korumam var. Zaten diğeri de 4 saatlik bir şey yani. İyi yani. Gördüğünüz üzere arkadaşlar taktikler kolay. Her şey kısa süre içinde tak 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 diye üçlenebilecek şey askerler yani bunlar. Bu şekildeki askerlerle üçleyebilirsiniz, ikileyebilirsiniz. Yani gördüğünüz üzere az önce saldırdım. Büyü olsaydı üçleyebilirdim belki. O devlerim de yokmuştu ya benim. Benim devlerim ha, gerçi evet öyle. Bayağı iyi yani. Pekka saldırısı yapacağım yani, size göstereceğim. Göstermeye çalışacağım yani şurada. Evet, o biraz kötü oldu Pekka'larla saldırdım ama gördüğünüz üzere mesela şunu göstereyim. Belediye 7. Yani duvarlar full. Golemlerle şeyi çekmeye çalıştım yani, saldırıyı golemlerle çektim. O taktik de güzel oluyor yani. Bir YouTuber'dan görmüştüm yani, devleri ya da golemleri saldırı çekmek için kullanıyordu. Adı Laz Oyun Oynay. Bir de şu kanalda da takip ederseniz sevinirim yani, arkadaşımın kanalı. Murder Games yani, sevdiğim bir arkadaşım. Baya aynı okula gidiyoruz. Aynı sınıftayız. Kankayız yani. Yan yana oturuyoruz falan derken. Şunları da şöyle yapalım derken. Evet. Pekkalar bayağı iyi gidiyor. Hiçbiri de yatmadı. Yani arkadaşlar neredeyse denilebilir Pekka'ların. Evet, hiçbiri yatmamış. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar bir tane Pekka'nın canı bayağı az kalmışken ve yatmadı arkadaşlar. 2 3 ejderim de yattı mı? Evet, 3 ejder de yattı. Ama Pekka'ların bir tanesi bile yatmadı arkadaşlar. 3 Pekka koymuştum. Bir tane de Pekka kalan kalesinden çıkmıştı. 3 Pekka bir de golemle beraber. Pekka'lar gördüğünüz üzere daha hızlı yani. Golemlerden. Golemden daha hızlı Pekka'lar. Son saniyeyle yetiştim arkadaşlar şuradakine de. Gördüğünüz üzere saniyeler bayağı az. Ve böylelikle de bitti arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere 3-2-1 bitti. Son saniye vurdular arkadaşlar. Arkadaşlar az önce annemin sesi geldiyse üzgünüm yani. Yani üzgünüm, ne diyeyim. <laughs> Yani daha videoda gelecek böyle Clash of Clans taktikleriyle ilgili. Bu yani bu askerlerle nasıl şeye de alışmışım yani, o kanala izleye izleye, Laz Oyun Oynay kanalını izleye izleye deste diyordu orada. Clash Royale çekerken o ağzım da biraz alıştı gibi yani. Ha, gerçi Bayağı iyi yani, onun da bayağı güzel videoları var. Onu sevdim bir abim. O beni tanımasa da yani ben onu severim. Sayarım. Onu da takip etmenizi rica ederim yani, takip edin. O da güzel videolar yapıyor. Takip ediyorsanız zaten bilemem orasını. Ama güzel videolar yapıyor. En sevdiğim abilerimden bir tanesi. Her gün takip ettiğim, her gün videolarını takip ettiğim bir abim. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandırıyoruz.